Evet, test üç kazanım iki Türkiye'nin temel fiziki coğrafi özelliklerine, yer şekillerine, iklim özelliklerine ve bitki örtüsüyle ilgili haritalar üzerinde inceler demiş. Haritada taralı olarak belirtilen bölgelerin doğal bitki örtüsü. Şimdi buradaki bölgelerin temel olarak iklimini bilmemiz lazım. Buradaki iklim ne? Güney Marmara, Ege'de ve Akdeniz kıyılarında görülen iklim tipi e, Akdeniz iklimidir. Akdeniz iklimi bitki örtüsüne maki. Dolayısıyla A seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. İkinci sorumuz haritada taranarak belirtilen bölgeyle ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir? Doğal bitki örtüsü ormandır, doğru. Akdeniz iklimi yaygın olarak görülmekte yanlış çünkü Karadeniz iklimi var burada. Yıllık yağış miktarı diğer bölgelere göre az. Hayır. Yıllık yağış miktarının en fazla olduğu bölge. Yazlar sıcak ve kurak. Hayır. Her mevsim yağışlı. Dolayısıyla doğal bitki örtüsünün orman olduğu sorumuzun doğru cevabıdır. Üçüncü soru haritanın numaralanmış bölgelerinin hangisinde kış aylarının daha soğuk geçtiği söylenebilir? Şimdi arkadaşlar bir ve üç kıyıda olduğu için ılık geçer zaten. iki de içte, dört de içte ama bu Erzurum bölgesinde yükselti daha fazla olduğu için dört numaralı bölgenin kışlarının daha soğuk geçtiğini söyleyebiliriz. Bunun için sorumuzun doğru cevabı ne olacaktır? D seçeneği dört olacaktır. Dördüncü sorumuz akarsuların denize döküldükleri yerlerde taşıdıkları iyonların biriktirmesi sonucunda oluşan yer şekilleri. Biz bu yer şekillerine ne diyoruz arkadaşlar? Delta ovası diyoruz. Eğer bu iç kesimlerde ise direkt iç ova ya da ova diyebiliriz. Onun için dördüncü sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Beşinci sorumuz Karadeniz iklimi, Akdeniz iklimi, Muson, karasal iklim. Yukarıdaki öğrencilerin hangisi ülkemizde görülen iklim tiplerine yanlış örnek vermiş? Muson iklimi Hindistan ve e, Hint Okyanusu civarında görülen bir iklim tipi olduğu için ülkemizde görülmez. Dolayısıyla Adem'in verdiği bilgi yanlıştır ve sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Altıncı soru karasal iklim deniz etkisinden uzak kıta veya kara parçalarının iç kesimlerinde görülen bir iklim tipidir. Kışları soğuk ve karlı geçerken yazları ise sıcak ve kuraktır. Buna göre hangilerinde karasal iklim yaygın olarak görülür? Doğu Anadolu ve İç Anadolu'da yaygın olarak görülür. Akdeniz bölgesinde Akdeniz iklimi görüldüğü için alamayız arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B seçeneği bir ve iki olacak. Yedinci sorumuz Karadeniz bölgesinde dağları, dağlar denize paralel uzandığı için kıyı kesimdeki nem iç kesimlere giremez. Bu durumda kıyı ile iç kesimler arasında sıcaklık ve yağış farklarının oluşmasına yol açar. Ege bölgesinde dağlar denize dik uzandığı için iç kesimlerde en az kıyı kesimler kadar nemlidir. Ege bölgesinin bu özelliğinden dolayı makiler iç kesimlere kadar görülür. Biz bu bilgiye göre ne diyebiliriz arkadaşlar? Şimdi dağların uzanış doğrultusu farklı bölgelerde farklı etkilere yol açıyor. Dolayısıyla yer şekilleri iklim üzerinde etkilidir diyebiliriz. Bitki örtüsü yer şeklinin oluşmasına etkili, yer şekli sadece sıcaklığı etkileme, etkileme, etkilemektedir. Karadeniz bölgesi doğal bitki örtüsü ormandır ifadeleri yanlıştır. Sadece sıcaklığı etkilemiyor. Bitki örtüsünü de etkiliyor. Burada vurgulanmış. Dolayısıyla A seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Dağlar denize dik uzandığı için Ege'de iklim ve sıcaklık iç kesimlere yayılırken Akdeniz ve Karadeniz'de yayılamıyor. Bu da yer şekillerinin iklimi etkilediğini gösterebilir. Onun için A seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Sekizinci sorumuz Türkiye fizik haritası değerlendirildiğinde aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılamaz? Kahverenginin yoğun olduğu yerlerde yükselti fazladır. Doğru arkadaşlar. Çünkü biz harita beşinci sınıfta bunu öğrenmiştik zaten. Doğu Anadolu bölgesinin doğal bitki örtüsü makidir. Zaten ulaşamayız. Burada e, deniz kıyısı yok zaten. Onun için Akdeniz bölgesi ve Ege bölgelerinde ve Güney Marmara'da görülür iklim tipi. Onun için sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Marmara bölgesinde yer şekilleri sadedir. Bakın yeşille gösterilen bir alan varsa o, o bölgenin yükseltisinin az olduğunu gösterir. Burası da Marmara bölgesi ve yeşille gösterildiği için doğrudur. Karadeniz kıyılarındaki yükselti iç kesimlere göre daha azdır diyor. Kıyılarda yeşil var, iç kesimlerde kahverengi var. Bu da D seçeneğini doğrular. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Dokuzuncu soru, her iklimin sıcaklık ve yağış değerleri bölgenin bitki örtüsünün oluşmasında etkilidir. Karasal iklimin etkili olduğu yerlerde ilkbahardaki yağışlara yeşeren ve yaz kuraklığıyla sararan küçük boylu otlardan oluşan bozkır bitki örtüsü görülür. Buna göre aşağıdaki bölgelerden hangisi doğal bitki örtüsü bozkırdır? Ege bölgesi maki, Akdeniz bölgesi maki, Karadeniz bölgesi orman ama Doğu Anadolu bölgesinin temel bitki örtüsü bozkırdır. Çünkü buralardaki iklim tipi karasal iklimdir.